Audio Jungle.
İyi günler. PM TV televizyon izleyicileri, yine gündem haberlerle birlikteyiz. Güvenilir Ürün Platformu tarafından Florya Crowne Plaza Otel'de Güvenilir Ürün Zirvesi düzenlendi. Tarıma değer katan kalemler ödüllendirildi.
Üretim önemli. Belki de dünyadaki en kıymetli şey. Pandemiyle birlikte bunu çok daha iyi anladık. Fakat sadece üretmek önemli mi? Bu tartışılır. Güvenilir ürünler üretmemiz gerekiyor. Dünya hem ekonomik olarak hem insanların beklentisi olarak buraya doğru yöneliyor. İşte aslında yıllar önce bu amaçla yola çıkmış Güvenilir Ürün Platformu sadece gıda değil, gıdadan başlamak üzere her alanda, her üretimde güvenilir ilkesini ortaya koyuyor. Bu konuyla ilgili yapılan çalışmalar, ortaya konulan bilgiler bütün bu zirvede paylaşılacak efendim. Müsaadenizle şimdi açılış konuşmalarına geçmek isterim. İlk olarak
Ürün Platformu olarak ben de Danışma Kurulu Başkanıyım. Sayın Celal Başkanım'la birlikte birkaç yıldır bu önemli görevi yürütmeye çalışıyorum. Tüketici sağlığını etkileyebilecek ürün ve hizmetler konusunda toplumu bilgilendirmek, araştırmalar yapmak, doğru bilinen yanlışları düzeltmek ve projeler üretmek amacıyla kurulmuş bir sivil toplum girişimi olduğumuzu belirtmek istiyorum. Ekranla ilgili bir sıkıntı yok değil mi? 40'a yakın STK üyemiz, 3500'e yakın bireysel üyemiz, meslek odaları, ticaret odaları, üniversiteler, akademisyenler ve toplumsal duyarlılığı yüksek kurumlar tarafından desteklenen Güvenilir Ürün Platformu bu yıl ilk defa düzenlenen Güvenilir Ürün Zirvesi ve Feed the Future, yani Geleceği Besle ödülleri ile gıda güvenilirliği ve sürdürülebilirliğine katkı sağlamayı amaçlıyor.
30-35 yıldır ekonomi gazetesi. Sayın Bakanım birçok Hilmi Bey'le çalışma yapalım. Yani ürün güvenliği. Bir baktık Ticaret Bakanlığı'nda da böyle bir çalışma varmış, onu gördük. Sezai Bakanım bu çalışmanın ayrıntılarını bizimle paylaştı. Sonra bir baktık Ali Kopuz sevgili başkanım bize destek verdi ve Güvenilirlikle ilgili çalışmalar, fikir alışverişi yaptık. Sonra İstanbul Ticaret Odası benzer bir çalışma. Sonra belediyeler derken 20 bin işletmeye ulaşmışız. Güvenilirlik çok önemli demek yeterli diye düşünüyorum. Yani güvenilirlik sizin için çok önemli. Gelecekte daha fazla ihracat yapabilmeniz, daha fazla satış yapabilmeniz için güvenilirlik önemli. Mesajı verdiğimiz işletme sayısı 20 bine ulaşmış. Çok büyük bir rakam diye düşünüyorum. 20 bin işletmeyle bir şekilde temas kurmuşuz.
Şerefler verdiniz. Sizleri Türkiye Tohumcular Birliği ve şahsım adına saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bugün akşama kadar çok sayıda sektör profesyonelinin bilgilerinden ve öngörülerinden faydalanma fırsatı bulacağımız bir alandayız, bir zirvedeyiz. Pandemi, Rusya-Ukrayna Savaşı, iklim değişikliği ile ilgili görüşlerimizi bu bölümlerde paylaşacağız. Burada açılış konuşmam sırasında müsaade ederseniz tohumculukla ilgili birkaç konuya değinmek isterim. Sayın Bakanım, kıymetli konuklar. Türkiye Tohumcular Birliği, dördü üretici, diğerleri sanayici, bitki ıslahçısı ve tohum dağıtıcısı olmak üzere bitki üretim materyalleri sektöründe faaliyet gösteren kamu kurumu niteliğinde 7 birliğin oluşturduğu üst kuruluştur. Tohum, fidan, fide ve süs bitkisi üretenler, bu ürünleri işleyen sanayiciler, bu işin argesini yapanlar ve ülkemizin her köşesine ulaştıran bayiler bize yasal olarak üye olmak zorundadır.
Zirvede sizlerle bir arada gelmekten duyduğum memnuniyeti ifade etmek istiyorum. Geleceği beslemek bana göre şu anda insanlığın karşısındaki en büyük sınav olarak karşımızda duruyor. Günümüzde ülkelerin ekonomik sınırlarının olmadığı
En verimli şekilde kullanmak durumundayız. Dünya da bunu açıkçası böyle yapmak durumunda ve bundan dolayı da biz toprak ve suyun herhalde en kıymetli varlık olduğunu hani biz meslek insanları olarak biliyorduk, biliyoruz ama artık dünyanın da bunu görmüş olması çok çok önemli. Bir koridor açıldı. Türkiye'nin yine Sayın Cumhurbaşkanımızın bu diplomasi alanındaki başarısı, Rusya-Ukrayna savaşı çıktığındaki duruşu sayesinde bir anda bir tahıl koridoru meselesi gündeme geldi ve gıda milliyetçiliğinin, gıda krizinin konuşulduğu bir dönemde bütün dünya şöyle bir nefes aldı.
Buyurun Sayın Alptinan. Sayın Elif Aşlamacı Aktepe, çok emeğiniz var. Şimdi bir hatıra fotoğrafı çekilecek. Siz de sahneye rica ediyorum buraya. Sayın Bakan'ı da alkışlayalım değil mi? Sayın Güneş'e.
Hilmi abi, benim siyasete girerken müsaade eder misin Çetin Bey?
Siz Ticaret Bakan Yardımcısı, sizi de rica ederim şu hatıra fotoğrafına. Estağfurullah, buyurun.
Çok önemli bir hatırlatma.
Bakan.